Oha oğlum, bir maçta 51K hasar, 8 tane kill aldık abi. Bu oyunun 1v1'deki en güçlü adamı. Bu oyunun 1v1'deki güçlülüğü olduğu kadar en çok hasar atan adamlarından biri olan. Yaptığımız canlı yayınlarda ise bana itelediğiniz bu karakteri en sonunda oynadım ve oynamayı öğrendim abi. Şimdi ise sizlere nasıl oynayacağınızı öğreterek saçma sapan bir ortamı oluşturmanın eğilimindeyim. Bugünkü videomuzda bazı görevler var. Toplam 100.000 hasar verme görevi, toplam işte şu karakterle şu kadar kill al görevi ve bunların içerisinde deli gibi kupa gazı birinci olmaya çalışacağız abi. Edgar mainler bu videoyu izlemesin çünkü bana sövebilir normal. Hazırsanız abi max olmayan bile Edgar'la birlikte videomuza başlayalım ve gelen giden bütün botları tokatlayalım. Let's go. İlk oyuna girdik. Oyun içerisinde bir sürü Edgar var abi. Bu Edgar'ların içerisinde büyük ihtimalle en kötü Edgar 1 olacağız ama o şimdi genel hasarları vesaire zaten güçlü. Adamı vurunca can çalan saçma sapan bir item'ı var. Ben yetenek olarak bu arada ulti hızlı açılsını açtım abi. Keşke kalkanı açsaydım da diyorum demiyor değilim yani. Bu arada haber de vermiş olalım. Artık Brawl Stars ve Jojo yayınları ve harici tabi yayınlarımız korku morku karışık tarzda ilerleyeceğimiz tüm yayınlarda Kick tarafında da açacağız abi. Aşağıya linki bırakırım. Akşam da Jojo yayını var, yaparız bir şeyler. Bu arada beyler ben hiç kimseyi kesmeden deli gibi level kastım. Karşıma gelebilecek her türlü insanı kesebileceğimi düşünüyorum. Genel durumda amacımız hasar atmak ve biz hasar atmıyoruz abi. Şimdi şu adamı hemen tek diyelim. 9 level 10 level olduk. Zaten oyunu bitirdik şu anda. Karşıda iki tane robot falan var. Bunlar birbirini yerken arada bize kalacak. Hesaplaşma açıldı. 11 level Edgar'ın karşısında istediği kadar top arabası olsun hiçbir şey yapamaz abi. Oha lan. Öleceğim oğlum. Oğlum bu top arabası niye bu kadar çok vuruyor ya? İndim pezevengin kafaya. Tak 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 tak. Oha ne yaptı? Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Adam leş olmasına rağmen bir tık hasar attı ama ilk maçımıza girer girmez abi 10 tane kupamızı kazandık. Edgar'la birinciliği aldık. Bir tık kasmanız ve geri kaça kaça dövüşmeniz lazım. Şimdi aşağı tarafta sıkıntılar yaşayacaklar. Bak bak benim hayalimdeki çar orada ya. Girdik buraya taka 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 hemen vurduk burayı tekledik abi. Çıktık. Onlar canını doldursun. Hemen bir tane buradan aldık. Devam ediyorum. Hayvanımsı saldırı. Bir tane ayının ortasına gireceğim abi. Ayı savaşlarını artık bitiriyorum. Hayvanları da ölmesin. Girdim abi. Hemen buradan ultiyi tekrardan dolduruyorum. Amacım sosyopat gibi oynamak. Şu geri zekalı burada mı öldü? Ha, o beni kesmeye çalışıyor. Anladım abi. Gel bakalım. Gel bakalım. Sen hiç yumruk yedin mi benden? Yat aşağı. Bir tane Edgar kaldı yukarıda babalar. O Edgar 1 level, ben 5 level'ım. Kimin ski daha büyük? Tabii ki biz. Oyun içerisinde zaten bu level çok önemli abi ama Edgar Edgar'a vurmasın abi. Gel başkasını döverim. Bir tık canımız azaldı. Yukarıda Lee'sinin kardeşi El Primo'nun yanına doğru gidiyorum. Kendime güvenmiyorum. Ben en iyisi şunu döveyim amına koyayım. Şu kolay. Şu kolay. Ananı kim? Oğlum ya bir level El Primo beni dövüyor ya. Lan nasıl olabilir ya? Mantıksal bir hata var ya. Ama sonuç olarak yine benim teori çökmedi. Sonuçta El Primo El Primo'yu yendi. Yani demek ki hala oyun içerisinde saçma güçlü olan bir karakter abi. Evet doğru. Oyun içerisinde o benim ulti açma yeteneğini belki açmamak daha mantıklı olabilir. Çünkü o adam mesela ulti yeteneğini açmadı. Kalkan yeteneğini açıp üstüme girdi abi. Zaten geri kaçarken de dövdü beni. Saçma sapan. Onun menzili yetti, benimki yetmedi. Genel durumda rakipte hiç El Primo olmadığı için bu maç birinciyiz. Tüm video içerisinde hep maçta birinciyiz diyorum da hiç birinci olamıyor. Önce bir tık level alalım abi. İlk maçımızda level alarak kazandık. Yani hiç kimseyle savaşmayınca kazandık. Şey kardeşimiz var. Hemen şunun kafaya indik abi. Burada bir tane beyzbolcu var. Ya bizim karşımızda yakaladık mı öldürürüz abi. Şu Colt önceki el bize sıkıntı çıkartmıştı.
Gel amına kodu. Sen kimsin? He? Yat aşağı. Yat aşağı. Menzilin olmadığı sürece çöpsün. Bu ne yapıyor abi? Pıtı pıtı pıtı. Sen de yat aşağı kuzum. Yat aşağı. Çok güzel hasar. Çok güzel. Ya beyler girin girin El Primo oynayın ya. Bak ne El Primo'su lan? El Primo'yu görünce benim şaftım kaydı. Dayı şu kaçarak dövüyorlar ya, ben ona ayar oluyorum. Şimdi bu şu madenciye dalarım ama madenci bir tık bozuk bir çar. O yüzden dolayı madenciye de dalasım yok. Bu El Primo neyine güveniyor bilmiyorum. Yat aşağı El Primo. Şuna girdik abi. Evet. Madenciye giremezsin abi. Madenci aptal vuruyor. Yakında çok vuruyor. Salak bir çar yani. Allah belanı vermesin. Neyse. 25K <laughs> Yanımızda Shelly var abi. Shelly ile birlikte Edgar'ın birleşimi birazcık delice olacak. Rakibin hiç şansı olduğunu düşünmüyorum bu noktada. Önce levelleri kasalım. O oraya gitti, ben buraya. Bütün bak levellerimi 11 yapıp bunun hiper şarjını açmak istemiyorum. Niye biliyor musun? Eğer ki ileride diyorum güzel bir çar vesaire açılırsa kullanmayayım diyorum bütün parayı. Bu taraflarda çok fazla dövüş oluyor. Yukarı tarafta bir 3 level kardeşim var. Kendisi sıkıntılı bir çar abi. Mortis miydi? Morty miydi? Şunun kafaya bir indim. Ben agresif oynuyorum bir tık. Agresif mod. Evet abi. Kankası geldi. Aptal geldi. Şu aptalı yat aşağı dedik. Yat aşağı dedik. Şimdi öteki kankası geldi. Ops, onu bir dojladık abi. Ortada kaldım bir tık beyler. Yarağı yemeden uzamak lazım. Çok güzel oynuyoruz bu kısımda. Şimdi yeteneği tekrar bastım. Yanıma Shelly geldi. Shelly ne olur bir tık işe yara be kardeş. Ne olur be. Şunun kafayı insem keser miyim? Öldü kanka. Tık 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 tek attım. Oğlum çok güzel vuruyor ya beyler. Bak vallahi diyorum ya. Belki yanlışlıkla falan aldırdınız bana. İtelediniz bu çarı ama pişman değilim abi. Vallahi pişman değilim lan. Çok tatlı vuruyor yani. Şu 1v1'lerde üstüne yok çarın ya. Aşağı tarafı inip dövüşmek mi? Oo tamam. Son anda içeriden bir surprise motherfucker çıktı. Gel baba dedim. Şunun kapıya bir inelim. Babacım sen niye kaçıyorsun ya? Babacım yat aşağıya. Kaçmayı bırakacaksın ve aşağı yatacaksın. Ultimizin bir tık dolması lazım. Ultisi de kendi kendine dolduğu için. Oo, evet abi. Bu ne abi? Kurabiye canavarı mı bu? Bu ne abi? Ölüyoruz yavaş yavaş. Evet abi. Allah belasını versin böyle işin ya. Yanımdaki Shelly bu kadar mal olmamalıydı abi. Bu kadar mal bir Shelly istemiyorum ya. Nereden geldin, Allah belanı vermesin be. Aha. Yine paket açılımı ve yine 50 altın klasik. Bir sürü savaş yapıyorum. Kupa kasmanın çok daha basit olduğunu göstermeye çalışıyorum. Kolsuzların lordu olduğumdan dolayı fazla beceremiyorum ama ben bu Edgar'ı mainleyeceğim ve bu Edgar'la ilgili daha tatlı videolar çekebileceğimi düşünüyorum abi. Ay ay. Beni bıraktığı yere bak ya. Şu beni kesmişti abi bak. Bir level'ım 4 level adamı kesiyorum. Gel lan seni de keseceğim. Senin de kafayı yenerim. Taka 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 taka. Oo, o vuruyormuş kankalar. Çar vuruyor ya, yakından vuruyor yani. O şakasızmış. Onun kankası geldi. Ben de geliyorum. Kaç bir tık. Güzel abi. Öldük. Harika bir maç. Yavaş yavaş kaybediyoruz abi. Şu arkadaki bir level'ın kapıya düşmem lazım. Sisin içerisinden çıkmaya çalış. Hop tık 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 tık. Hadi yat aşağı, yat aşağı be. Yat aşağı be. Çok iyi lan. Çok iyi lan. Hop şuradan çıktık abi.
Şuradan çıktık baba. Kaçıyorum, kaçıyorum. Dostum yanıma gelmesi lazım. Kankam yanıma gelene kadar çok iyi oynadığımı düşünüyorum. İyi kaçtım, iyi kaçtım. Spreyiciler, şunlar bunlar. Geldi baba. Geldi baba. Bekle, bekle, girme, bir tık agresif olma. Bekle, bekle. Hala ultim gelmedi. Hala ultim gelmedi. Son anda girdik. Ve şimdi birincilik için. Zıpladım kapıya, tak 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 tek attım. Hadi oğlum yatın lan aşağı. Oğlum çok güzel çar. Yemin ederim bok gibi oynadım. 4 kill aldım. Diğer arkadaşım hiç kill alamadı. 30'u 35K. Nasıl yaptığımızı bilmiyoruz ama bu çifte maçta birinci çıktık abi. Helal olsun. Bir diğeri girdik ve 100 binlik göreve çok az kaldı. Bitmesin abi. Yanımızda bu sefer Colt var. Hasarını severim. Colt böyle acımaz yani insanlara. Hiç ölü gelmedi herhalde. Bir tane ölüler gelmeye başladı şimdi. Evet. Geliyor. Orta tarafta robotlar falan var abi. Şu robotun kafayı inelim hemen. Çok güzel, çok güzel. Kaç baba, o bir tık uzaktan saçma vuruyor. Ultiler geliyor falan filan, bir şeyler oluyor abi. Herkes bizi ateş ediyor. Emzi sıkıntılı bir çar. Çok iyi, çok iyi. Ops. Şunun kafayı in çok seri. Tak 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 tak, yat lan aşağı. Seni mi bekleyeceğiz lan? Bastım ultiyi, tekrar açtım. Beyler yemin ederim at yarışı bok yemiş ya. Vallahi diyorum ya, madenci free bir çar zaten abi. Girdim kafaya direkt. Geldim madenci, yakında hiçbir şey yapamıyorsun. Çok kötüsün yakında kanka. Bastım tekrar yeteneği, ineceğim kafasına. Ulti attı Keko karga. Karganın kafaya da indim. Taka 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 tak tak, yat aşağı. <laughs> Oğlum ne aptal bir çar lan bu. Gel baba dedim. Emzi salağı burada. Şimdi 8 level'ım zaten. Ultim açım. Ya mala bakar mısın? Bot ya. Vallahi diyorum boş durduğu yerde ölen bir insan olabilir mi kankacığım? Bizim adamın doğmasına 9 ama ben bunu yerim zaten. Tak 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 tak. Kankası doğdu, o öldü. Şimdi kankacığım bir level bir adam ultisinin olmasına rağmen bana ne yapabilir ki? Bu karga bana sabaha kadar ateş etse hiçbir şey yapamaz abi. Olabilir olabilir. Sen ölürsün zaten. Sen malsın. Onu biliyoruz abi. Kankasının doğmasını bekliyor bu arada. Şuradan bir tane vurdum, onu da bitirdim. Şimdi kankası doğdu. Kankası doğduğu için bir tık bekledik. Spreyini fırlattı. Ultiyi attım. Onunla yatırdım. Agalar kaç tane kill aldım bilmiyorum. Çok fazla kill aldım. 6 kill aldık. 31k hasar attık bu maç için içerisinde. Ve 100k için son böyle 9k'mız falan kaldı. Son maça giriyoruz abi. Bura bittiğinde altın pesteki buradaki görevlerden ve rozetlerden bir tane daha sandıklarımızı açacağız. Ve sandık açılımı yani ödül açılımını da yapıp bitireceğiz. Lan oğlum bu oyun çok keyifli lan. Özellikle tek atan çarınız varsa çok keyifli. Bazı olan varsa deli gibi kullanması lazım. Edgar main'lerin salmaması lazım. Yani maxlamam sizce mantıklı mı bilmiyorum abi ama aşağı tarafta robot var. Robotun kankası yanında olduğu için bir şey yapamıyorum abi. Şimdi şuraya girdim. Gayet iyi. Edgar Edgar'a, Edgar onlara, hepsinin de en karlısı biz çıktık bu noktada. Şimdi madenci var şurada. Madencinin yakına girmek tehlikelidir ama eğer Edgar'sanız o konuda da sıkıntınız yok abi. Bir anda 7 level olduk abi. Hemen savaş içerisinde ultimiz tekrar açıldı. Arka tarafta diğer Edgar doğdu bu noktada. Gel dedim. Edgar vs Edgar, yat aşağı dedim oğlum. Son 3 tane takım kaldı, bitiriyorum abi. 8 level. Yanımdaki adamı sadece süs diye taşıyorum bu arada. Oyunun yani videonun başında yaptığımız saldırılar Edgar'a alışamadım. Yani ilk kez bugün Brawl Stars'a daha yeni girdim ya, o yüzden alışamadım. Bir kişiyi daha tekledik bu noktada. Şu salak bunun bize hasar atacağını sanıyor. İşte Kömürelon'un naleti böyle oluyor abi. Geldi. Kendisi 4 level. Kankama giriyor Edgar. Edgar yat aşağı oğlum. Ben daha çok vuruyorum. Yat aşağı.
Şu robot dostumuza da vuralım. Hemen hemen böyle bir can çalalım. Hemen şuradan bir arkaya doğru fırladık, kaçtık abi. Sadece saldırı için değil, kaçmak için de kullanıyorsun. Çünkü adamın kalkanı vardı. Şimdi tek atalım bu pezevenge. Güzel. Bana güzel vurdu. İyi vuruyor. Hala iyi vuruyor. Yakalarsam sıkıntı. Yakalattırmıyor. Yanımdaki süs abi bu arada. 2 level bir tane kedinin bana gelmesi komikti ya. Kanka sen 2 level'sın da sen bilirsin be. Son level'a bir Edgar kaldı. Edgar'ı da şöyle yatıralım. İşini bitirelim abi. Edgar vs Edgar'larda ve 13 level'a geldik. Oha oğlum, bir maçta 51K hasar, 8 tane kill aldık abi. Kimseye acımadı ve bunu da videonun sonunda yaptı. Edgar adamdır. Kupa kasma canavarıdır. Oyun içerisindeki hasar görevlerini de çok basit bitirmenizi sağlar abi. İyi ki bu karakteri hemen erkenden almışım. Level vermişim. Sizce diyorum, tekrar soruyorum. Buzz için altınımı biriktirmeli miyim yoksa Edgar'ı direkt 11 yapıp hiper şarjını açmalı mıyım abi? Bu taraftan geldi. Şimdi bir tane rozet açtık ve elimizde bulunan 3 tane sandık var abi bu noktada. Hemen açalım sandıklarımızı. İlk sandığımızı açıyorum abi. Ender dedi. Okey. Ender'i bir tıkladım. Süper Ender. Yani maalesef Süper Ender klasik. Artık ben lanet okudum. Eğer ki ağzının ortasına dokunursanız otomatikman gizemli çıkıyor abi. Ve son şansımızda garanti gizemli geliyor. Ananı Allah belanı ver. Hiçbir totem işe yaramıyor ya. Ormayan burnuna dokundun. Bir daha bir Allah belanı. Hiçbir şansım yok ya. Yemin ederim şu konularda hiç şansım yok ya. Geriye kalan bir sürü görev var. Belki bu görevleri işte Kick'te falan yaparız abi. Canlı yayın sırasında Brawl Stars yayınları içerisinde bunları yaparız. Ya da başka türlü başka videolar içerisinde bunları bitireceğiz ve yapacağız. Milleti parçalayan, kupaların içinden geçen, herkeslere de korku salan bir karakter oynadığımız video oldu abi. Umarım Edgar'ı ve benim oynayışımı sevmişsinizdir. Her ne kadar leş olsam da. Kömür Elo'da yaptığımız bu video an itibariyle bitmiştir. Bundan sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere kolsuz dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Edgar'lardan sakının. Görüşürüz kardeşlerim. Let's go.